Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberle karşınızdayız. Hande Erçel ve Gamze Erçel'in birlikte güzel fotoğraflar ortaya çıkmış ve dün gece Gamze Erçel'in, yani Hande Erçel'in ablasının doğum günüydü ve güzel fotoğraflarla sizlerleyiz arkadaşlar. Bizleri izlemeyi, takipte kalmayı unutmayın. İki güzel kardeşin resimlerini izleyin. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.